Seyrediyor musun?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Beğeniyor musun?
Çok beğeniyorum.
Hangi sahneleri en çok?
En çok pusu.
Pusu sahnelerini. Kılıç sahnelerini.
Pusu.
Ya.
Pusuları çok seviyor.
Ya süpermiş.
Engin abi gibi ata binecek misin sen de?
Süper. Harika.
Bak ne yapalım biliyor musun? Engin abi sana söylesin. Sen söyle. İyileşsin gelsin, ne yapacağız biz bunu?
İyileş gel, ondan sonra beraber oynatalım seni bölüm burada. Ha? Oynar mısın? Tamam.
Engin abinin kucağında ata binersin. Ne güzel olur.
Ne kucağımda binecek kendine at vereceğiz bir tane, o kendi kendine binecek ata yani, ne olacak?
Ayrıca da sana bir at veririz buradan ya. Buradan bir at veririz.
E tamam süper. Şimdi bak sana bir tane küçük bir hediye hazırladım ben. Şunu bir şey yapalım. Bak bakalım beğenecek misin?
Sürpriz. Bak bakalım beğenecek misin?
Bakalım bu hediyeyi beğenecek misin?
Çok beğendim.
<laughs> Süper, bak bu bizim Alp kostümü. Tamam mı?
Çok beğendim. Teşekkür ederim.
Süper, rica ederim. Bak ilk önce ilk önce altına bunu giyeceksin.
Engin abisi onun oluyor değil mi bu elbise? Onun oluyor.
Tabii canım, bu elbise onun. İlk önce
Gerçi verdiğimiz ölçülerden sonra kilo aldı biraz ama.
Bak yazmışlar zaten oraya da Kerem diye ismini de yazmışlar.
olsun, olsun, hiç fark etmez. Bu zaten bak. Bak ilk önce bunu giyeceksin altına.
Allah Allah.
Sonra bunu. Sonra üstüne de bunu giyeceksin.
Resim çekilebilir miyiz?
Resim çekilebiliriz tabii ki. Bak sonra bak daha başka bitmedi.
Ya onun kafasına koyalım.
Oo. Örtün de var Kerem.
Aa, bir tane börkümüz var. Takayım mı sana börkünü?
Şöyle tamam. Vay be, Alp oldun. Alp oldun işte.
Börkümüz bu. Bak bunlar da bunlar da altına giydiğimiz bizim kendi kullandığımız ayakkabılarımız.
Bunları Engin abi sana hediye ediyor.
Artık artık bundan sonra sen de bir Alpsin. Gel bir Alp selamı ver. Öyle değil. Nasıl Alp selamı? Böyle, böyle. Bu Alp selamı. Bir de böyle. Süpersin. Hadi gel bakalım fotoğraf çekelim şimdi.
Anne benim telefonumu da çeksene.
Çek.
Biz atarız sana Kerem. Ben çekiyorum.
Ay.
Yan yana süper duruyorsunuz vallahi. İki alp oldular.
Vallahi benziyor da ha Engin abisine. Engin abisine benziyor vallahi.
Evet, benziyor.
Noyan kuduracak Kerem böyle görürse.
Evet.
Ay, kesinlikle.
Çatlasın o da.
Senden
Ama sen de
Bir alpimiz daha var.
şimdi yalnız bir tane ricamız var. Bir, anne ile babanın sözünü dinleyeceğiz. İki, doktor abilerin sözünü dinleyeceğiz. Onlar sana bir şey söylediklerinde biraz dinleyeceğiz. Ondan sonra zaten sen geleceksin. Ondan sonra beraber burada oynayacağız. Tamam mı? Anlaştık mı?
Oyuncu olmak istiyor musun? Oyunculuk yapmak ister misin?
Olur.
Değil mi?
Bir bölüm oynatacağız. Bir bölüm oynatacağız.
Olur ya tabii oynar.
Bakacağız beğenir beğenmez. Beğenmezse oynamaz. Beğenirse devam eder.
Tabii bizim setimizde oyuncu çocuklar da var ya.
Tamam mı? Evet.
Onlarla beraber alabiliriz hikaye sahnelerinde.
Aynen.
Ama annenin izin vermesi gerekiyor bunun için.
Aynen. O yüzden birazcık böyle biraz hem çabucak iyileşmesi lazım hem akıllı bir çocuk olması lazım.
çabucak iyileşmesi lazım.
Anne baba söz dinleyince ondan sonrası devam zaten. Tamam mı? Çok memnun oldum seninle tanıştığıma.
Ben de.
Tamam mı? Sonra geleceksin, bekliyoruz seni.
Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
Çok tatlısın. Çok tatlısın.
Çok güzel.
Evet.
Süper. Bunları giydiğin zaman da o zaman bana söz veriyorsun. Bunları giydikten sonra bir resim çekip bize yolluyorsun.
Resim çekip atacak.
Biz de onu görüp hiç hayatımızda bu kadar mutlu olmamıştık diyoruz. Tamam mı? Süper, çok sevindim.
Hey aslanım benim.
Hadi bakalım.